Hocam kalça ağrısı var ya da bel ağrısı var, kalçayı etkiliyor. Şimdi bel ağrısı mı bu, kalça ağrısı mı?
Evet, bu bizim de bazen işin içinden çıkamadığımız bir durum Elif Hanım. Kalçadan mı kaynaklanıyor yoksa bel fıtığının kalçaya vurmasından mı kaynaklanıyor? Bunu hem fizik muayeneyle anlayabiliyoruz hem de bir takım tetkiklerle anlayabiliyoruz. Ama özellikle kalça eklem bölgesinde bir sorun varsa, kireçlenme gibi veya işte kırık gibi veya yırtık gibi bir sorun varsa kalçada özellikle kasık bölgesine vuran ağrı oluyor. Ama belden kaynaklanan kalça ağrıları daha çok arka tarafta ve bacağın arka yüzünden aşağı kadar gidiyor. Ama bir kalça kireçlenmesi de bacaktan ayağa kadar vuran ağrılar yapabiliyor. Dolayısıyla bunun ayrımı mutlaka fizik muayene ve MR gibi bir takım tetkiklerle destekleyerek ancak olabiliyor.
Hocam kalça ağrısı demişken ileri yaşlarda tabii çok sık duyuyoruz kalça ağrısını. Peki tedavi olmayıp geciktirirlerse hani daha büyük problemlere neden olur mu?
İnsanın hayat konforunu gerçekten çok etkileyen bir eklem. Böyle bir ağrı olan bir insanın mutlaka öncelikle bir ortopediste gidip muayene ettirmesi ve erken safhada yakalanırsa, çünkü şu an sadece protez değil birçok ameliyat veya enjeksiyon veya işte kök hücre uygulamaları gibi erken safhadaki hastalıkları tedavi edebiliyoruz.
Bunların hepsi diz protezi, diz ağrısı için de geçerli tabii, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Bütün eklem ağrıları için geçerli.